Doktorlar kızımı kucağıma verdiğinde artık yaşamak için apayrı bir sebebim vardı. Artık anneydim.
İlk söylediği kelime anneydi.
Okulda, okulda aşı yaptırırken ilk kolunu sıyıranlardandı. Çok cesur bir kızdı.
O masum gülüşünü ilk gördüğümde kızımı dünyanın tüm kötülüklerinden koruyacağıma söz vermiştim.
Öğrenmeye çok meraklıydı. Gitar, resim, voleybol, bildiği her kursu isterdi.
İşten eve geldiğimde babacım diyerek boynuma atlaması tüm yorgunluğumu alırdı.
Beraber büyümüştük kızımla.
Hiç haksızlığa gelemezdi, hayali avukat olmaktı.
O hep mutluydu. Kanseri de bu sayede yenmişti.
Onunla geçirdiğim her dakika çok özel ve çok güzeldi.
Her canlıyı severdi, asla karıncayı incitmezdi.
Onun bir sürü hayali vardı, herkesin olduğu gibi.
Ama hepsinin hayatı ellerinden alındı. Gelin hep beraber buna dur diyelim.
Cumhuriyet Halk Partisi Etimesgut İlçe Başkanlığı.